Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'da eksik bölgelerine takviyelerine devam ediyor ki bu bölgelerden bir tanesi de Oliveira'nın bölgesiydi. Ama tabii ki onun da yanında kimin oynayacağı onun performansını da direkt etkileyecek. Nasıl değerlendiriyorsun hem bu transferi ve bundan sonra anılan diğer isimleri de konuşalım.
Birbirine bağlı Ezgi. Mesela geçen sene, geçen sezon hem Taylan hem Berkan hem Cicaldau oynayınca üretkenlik konusunda çok büyük arıza yaşanmış. Bunu Kerem'in üstün performansı bir süre tuttu yukarıda ama Kerem'e bağlı bir oyun vardı. Bu sene hem oyun merkezi, topun daha çok 3. bölgede kimle buluşacağı, biraz daha yaygın olacağını düşünüyorum. Mesela Kerem'in ayağına dokunmadan atak tamamlanamıyordu geçen sene. Bu Kerem'in kilitlendiği noktalarda Kerem'e kademe yaptığı zaman rakip ikili üçlü baskı yaptığı zaman Kerem'in oyuna dokunamadığı durumlarda Galatasaray'ın durmasına yol açıyordu. Opsiyonu çok fazla yok ama Oliveira ve olası diğer transferler Galatasaray'ın hem opsiyonunu artıracak hücumda hem de pas yönünü ve hızını değiştirecek. Şöyle, Oliveira'nın özellikle kariyerine baktığımızda kullandığı pas çeşidi, pasın şiddeti, yönü çok önemli. Genelde dikine ya çapraza ya dikine oynayan bir oyuncu. Topla da gidebiliyor. Dolayısıyla hücumdaki o zenginliği sağlayacaktır ama tek başına yeterli değil. Yani Oliveira'dan şunu beklememeli taraftarlar. 2-3 kişiyi geçsin, topu çatala taksın. Öyle bir şey yok. Takım oyuncusu, topu koşturacak oyuncu. Kendi tek başına bir şeyler, aksiyonlara girecek oyuncu değil. Onun için uygun bir ortam yaratmanız lazım.
Oyun zekası iyi, topu nereye atacağını çok iyi hesaplayan bir isim.
Aynen öyle. Daha çok pasör bir oyuncu. Ona koşu göstermeniz lazım. O koşuyu kim gösterecek? Ya 10 numara pozisyonda oynayacak oyuncu, ya santrafordaki oyuncu ya da kanatlar gösterecek. Yunus'tan ve Kerem'den bunu alır. Ama ne Gomis'ten ne Cagney'den alabileceğini zannetmiyorum.
Cagney'in bugün açıklamaları vardı.
Çünkü Cagney her ne kadar Türkiye'nin en iyi santraforuyum dese de ben katılmıyorum. Öyleydi bir dönem, kısa bir dönem. O dönemde de transfer yaptı zaten Galatasaray'a. Ama
Çok oynamam gerekiyor diyor ama.
oynadıkça açılan bir oyuncu kabul. Fakat Galatasaray'da denenmiş oyuncuların çok fazla sabır gösterilebileceğini düşünmüyorum. O yüzden Galatasaray'ın santraforu Seferovic hamlesi bence çok mantıklı. Ve olası gidişlerde de Muhammed'e iyi bir teklif gelirse Muhammed gidecek zaten. Şu handikap bekliyor Galatasaray'ı sadece. Hem Seferovic hem Gomis hem Cagney kaldı diyelim. Üçü de ağır oyuncu. Yani üçü de Oliveira'nın o bahsettiğim koşuları gösteremeyecek oyuncu. Göğsüne isteyen, ayağına isteyen, kafasına isteyen oyuncu top. Yani önüne attığınız zaman çok fazla verim alamazsınız. O yüzden birbirine benzer olacaktır bu oyuncular. Ancak topu yığdığınız zaman rakip kaleye İstanbul'daki maçlarda çok iyi karamboller, ön direk koşuları, kafa golleri izleyebiliriz.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray Pjanic'in peşinde. Yeni sezon Okan Buruk önderliğinde hazırlanan Galatasaray transfer konusunda da çalışmalarını hızlandırdı. Takımın orta sahadaki eksikliğini gören Dursun Özbek yönetimi bu bölgeye yapılacak takviyeler üzerine yoğunlaştı. Ajans Spor'un haberine göre Sarı Kırmızılar geçtiğimiz sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren bonservisi Barcelona'da olan Miralem Pjanic listesine dahil etti. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş formasıyla 26 karşılaşmada görev alan Boşnak Yıldız, Türkiye'de hiç gol sevinci yaşayamazken 4 defa takım arkadaşlarına asist yaptı. Kariyerinde Lyon, Roma, Juventus ve Barcelona gibi dev kulüplerin bulunduğu yıldız futbolcu şu anda Katalan ekibinin yaz kampında yeni sezon hazırlıklarını sürdürüyor. Kariyeri boyunca toplam 575 maça çıkan 32 yaşındaki orta saha 73 gol attı, 111'de asist yaptı. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Pjanic'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Portekizli Xeka'dan Galatasaray'ı şaşırtan talep. Sergio Oliveira hamlesiyle kadrosuna güç katan Galatasaray, orta sahaya bir takviye daha yapmak istiyor. Orta saha için adayını buldu fakat bir sorunla karşılaştı. Galatasaray orta saha takviyesi için Lille ile bu ay sözleşmesi sona eren Xeka'yı kadrosuna katmak istiyor. Galatasaray'ın görüşmelerde bulunduğu Xeka, Sergio Oliveira'nın ücretini öğrenince zam yaptı. 4 sezon için yıllık 2 milyon 750 bin euro ödeyecek olan Sarı Kırmızılar, Xeka'da beklemedikleri bir istekte karşılaştı. Vatandaşının aldığı ücret sonrasında bonservisi elinde olan Xeka imza parası ile birlikte 4 yıllık 14 milyon euro talep etti. Xeka, Lille formasıyla 2021 yılında şampiyonluk yaşadı ve Lille kariyerinde 131 maça çıkarak 9 gol 9 asist yaptı. Galatasaray cephesi bu istek sonrasında şaşkına dönerken senelik ücretini 2 milyon 750 bin euroya çıkardığı öğrenildi. Aslan'ın bütçesi ise toplam 10 milyon euro. Jose Mourinho'nun hedefi Yunus Akgün. Yunus Akgün'ün Galatasaray macerası bir kez daha kısa sürebilir. Adana Demirspor'da kendini gösteren genç futbolcu milli takıma kadar yükselmeyi başarmıştı. Sarı Kırmızılara göre dönen 22 yaşındaki futbolcuya Jose Mourinho'nun takımı Roma talip oldu. İtalyan basından edinen bilgiye göre Lille'den milli futbolcu Zeki Çelik'i transfer ettiren Jose Mourinho, Yunus Akgün'e transfer edilmesini istedi. Hem yaşı hem de oyun becerisi nedeniyle hücum rotasyonunda yararlı olabileceğini düşünen Portekizli çalıştırıcı İtalyan devine verdiği listeye Yunus Akgün'ü de ekledi. Akşam gazetesinin aktardığı haberin devamında Jose Mourinho'nun yönetime sunduğu listede Yunus Akgün'ün yanı sıra Ola Solbakken de var. Roma'nın kıskacında olan 22 yaşındaki hücum oyuncusu için Monchi'nin Galatasaray'ın kapısını çalabileceği ifade edildi.
Galatasaray'da B planı Evander. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray 10 numara için gündemine yeni bir isim aldı. Joao Pedro'ya alternatif arayan Galatasaray listesine Brezilya yıldız adayı Evander'i ekledi. Danimarka ekibi Midtjylland forması giyen Evander 8 ve 10 numara pozisyonlarında görev yapıyor. U17 kategorisinde Brezilya milli takım formasını giyen 24 yaşındaki oyuncunun değeri 7-8 milyon euro olarak gösteriliyor. Sambacı'nın kulübüyle 3 yıl daha sözleşmesi var. Danimarka ekibi Midtjylland'a 2018 yılında 2,5 milyon euroya transfer olan Evander, merkez orta saha ve 10 numara olarak forma giyiyor. 4 sezondur Danimarka'da oynayan Brezilyalı en verimli sezonunu geçirdi. Galatasaray'ın hedefi Eric Bailly. Napoli, Koulibaly'nin yerini doldurmak için harekete geçti. Fenerbahçe'den Kim Min-jae'yi Rennes'e kaptıran İtalyan ekibin hedeflerinden biri de Manchester United'dan Eric Bailly olduğu öğrenildi. Bailly'nin Manchester United'dan ayrılmak için istekli olduğuna vurgulanırken Galatasaray ve Fenerbahçe'nin de 28 yaşındaki futbolcuya ilgisinin olduğu vurgulandı. Ancak fil dişli futbolcunun ilk tercihinin Napoli olduğu kaydedildi. Manchester United'ın da Bailly'ye transfer görüşmesi yapması için izin verdiği ifade edildi. Manchester United'ın 2016 yılında 38 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Villarreal'den kadrosuna kattığı Bailly'nin İngiliz deviyle 2 yıl daha sözleşmesi var. Sivasspor Galatasaray'dan iki ismi istiyor. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda takımdan ayrılacak isimler netleşiyor. Birçok oyuncusuyla vedalaşmaya hazırlanan Sarı Kırmızılar'da iki isme sürpriz talep çıktı. Galatasaraylı Emre Kılınç ve Aytaç Kara'yı Sivasspor istiyor. Ülkemizi Avrupa Ligi'nde temsil edecek olan Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay'ın gözü transferlerde. Kırmızı beyazlı kurmaylar Cimbom'la durumları belirsiz olan Emre Kılınç ve Aytaç Kıran'ı transfer için bastırıyor. Gelecek sezon Okan Buruk da hem Aytaç'ı hem de Emre Kılınç'ı kadroda düşünmüyor. Galatasaray bu satışa onay verebilir.